Evet, tekrar merhaba. Genç ve Fit Vücut Tipleri serisi devam ediyor. Bugün ektomorf vücut tipini konuşacağız ve beslenmede ve egzersizde nelere dikkat edilmesi gerektiğinden bahsedeceğiz. Evet, ektomorf vücut tipi hatırlarsınız daha ince yapılı, metabolizması hızlı çalışan vücut tipidir. Örnek olarak kimleri verebiliriz? Örneğin sporculardan Michael Jordan, benim favori aktörlerimden Brad Pitt, Edward Norton, bayanlarda Victoria's Secret modellerinin çoğu, Kill Bill filmi yine çok severim, Uma Thurman gibi örnekler verebiliriz. Peki ektomorf vücut yapısındaki kişiler vücuttaki kas kütlesini nasıl arttırabilirler, nasıl sağlıklı kilo alabilirler? Bunlardan hemen bahsedelim. Şimdi bir numaralı size vereceğim tavsiye belki de geri kalan bütün anlatacaklarımdan daha önemli. Nedir bu? Çok kararlı ve sabırlı olmalısınız. Bu sonuçlar hemen gün içinde, iki gün içinde, bir hafta içinde, iki hafta içinde gelmeyecektir. Ve beslenmenize, egzersizinizde çok çok dikkat etmeye devam etmelisiniz. Bu sonuçlar gelmesi gecikse bile. Bunu unutmayın. Hemen beslenmeden başlayalım. Şimdi önceden bahsettiğimiz gibi sizin metabolizmanız zaten oldukça hızlı çalışıyor ve kilo alabilmek için, kas oluşturabilmek için bu yaktığınız kalorinin üzerinde kalori almanız şart. Ve bunun üzerine çıkabilmeniz demek aslında yediğinizin belki de çok çok üzerinde yemenizi gerektirecek. Ancak hani çok kalori alayım derken de tabii ki gidip böyle yağlı yağlı yiyeceklere kendinizi vermeyin. Çünkü vücudun belli bir kas oluşturabilme kapasitesi vardır. Gidip de şişman bir hale gelmek de amacımız değil burada. Ama şunu unutmayın ki bir miktar yağ zaten alınacaktır ve sizin önceliğiniz zaten şu an kas kütlesini arttırmak. O yüzden yağ yakmakta sıkıntı çekmeyeceksiniz. Bize güvenin. Zaten bu vücut tipinin en büyük avantajlarından bir tanesi yağları kolay bir şekilde yakabilmesi. O yüzden işte sürekli böyle yediklerinizi sayıp böyle ufak ufak hesaplar yapıp bu değil. Amacınız aldığınız kalorileri gerçekten sağlıklı bir şekilde arttırın. Bir numaralı önceliğimiz bu. İkincisi, karbonhidratlardan korkmayın. Karbonhidratların özellikle kompleks olanları sizin en büyük yardımcınız olacak kilo alırken. Nedir bunlar? Yulaf ezmesi, ne bileyim tam tahıllı ekmek, esmer pilav, yine esmer makarna. Bunlar sizi gerçekten vücudunuzda gereken enerjiyi sağlayacak ve vücut kas kütlenizi korunmasına ve inşa edilmesine aynı zamanda yardımcı olacak. Protein almayı unutmayın her öğünde. Bu çok önemli çünkü protein artık anlatmamıza gerek kalmadı herhalde, <laughs> biliyorsunuz kasların yapı taşı ve bu proteini sağlıklı kaynaklardan almak çok çok önemli. İşte nedir bunlar? Yağsız et, balık, yumurta, süt ürünleri, bakliyat gibi. Ve vücut kilonuzun her kilonuz başına yaklaşık 2 gram, 2-2,5 gram arası protein almaya çalışın. Ondan sonra 3 numara. Yatmadan önce bir şeyler yiyin ve içinde protein olsun. Bu gece boyunca sizin enerji ihtiyacınız karşılanırken vücutta kasları korumanıza yardımcı olacaktır. Spordan hemen sonra 30-40 dakika içerisinde mutlaka protein ve karbonhidrat içeren bir öğün tüketin. Bu kasların onarımını hemen başlatmanız için ve azalan enerji depolarını tekrar doldurmak için çok önemli.
Ve beslenme sıklığı da aynı zamanda çok önemli bir konu. Her 2-3 saatte bir mutlaka bir öğün yemeye çalışın ve bu öğünleri aksatmamaya, atlamamaya çalışın. Vücudu bizim amacımız sürekli anabolik, yani kas oluşturan bir halde tutmak. O yüzden bu öğünleriniz arası 2-3 saati geçmesin ve her öğünde dediğimiz gibi dengeli bir öğün yemeye çalışın. Biraz protein, biraz karbonhidrat ve yağlar da çok çok önemli. Aldığınız kalorileri eğer işin daha da teknik kısmına girmek isterseniz %40 civarı, <clears throat> 30-40 civarı protein, yüzde yine 40-50 civarı karbonhidrat ve geri kalanı yağ olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Amacımız haftada işte yarım kilo civarında almak olmalı. Vücudun tabii ki belli bir kas oluşturabilme kapasitesi var. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bizim tavsiyemiz mutlaka her yediğiniz öğünü yazın bir yere. Bu yazdığınız besinlerin kalori miktarını hesaplayın ve toplam kalori ihtiyacınıza göre karşılaştırın. Kalori ihtiyacınızı gidip bizim web sitemizdeki profil analizden hesaplayabilirsiniz. O çıkan rakam sizin eğer o miktarda kalori alırsanız kilonuz değişmez anlamına geliyor. Şimdi o miktarın işte 500 kalori yukarısına çıkmaya çalışın sağlıklı yiyeceklerden ve kilonuzu göz önünde bulundurun. Tabii ki sporunuza devam ettiğinizi varsayıyoruz. Eğer haftada gidip de buna 2 hafta verin. 2 hafta içerisinde eğer kilonuz bir anda 2-3 kilo artarsa birazcık azaltın aldığınız. Eğer baktığınız kilonuz fazla değişmiyorsa aldığınız kalorileri biraz daha arttırarak o doğru kalori miktarına gelmeye çalışın. Şimdi biraz da egzersizden bahsedelim. Şimdi amacımızı başarmakta ağırlık çalışmaları çok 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 önemli. Bilmiyorum yeterince vurgulayabildim mi? Peki nasıl olmalı bu ağırlık çalışmaları? Bir kere çok uzun olmamalı. 40-45 dakika maksimum uzunlukta olmalı ve yüksek şiddetli, yani sizi gerçekten zorlayıcı şekilde olmalı. Ve öncelik vereceğiniz egzersizler çoklu kas grubunu çalıştıran egzersizler olmalıdır. Örneğin neler? İşte göğüs pres, omuz pres, şınav, barfiks, squat. Bunlar pek çok kası aynı anda çalıştırdığı için geçirilen zaman başına en fazla sonucu verir size. Gidip de kasları izole etmeye çalışmayın. Zaten biliyorsunuz hani çok kalmayacaksınız spor salonunda. O yüzden o zaman amacımız en iyi şekilde kullanmak. Bir diğer nokta da bütün vücudu aynı günde çalıştırmak yerine vücudun değişik bölgelerini değişik günlerde çalıştırmaktır. Ve bu yaptığınız setler arasında yeterince dinlenmeniz çok önemli. Amacımız böyle bir hareketi bitirip diğerine atlayıp ondan diğerine atlayıp böyle kalp atışlarını da yüksek tutup kardio etkisi oluşturmak kesinlikle değil. Bizim burada yapmak istediğimiz her setin hakkını gerçekten verip o ağırlığı altına tekrar girebilecek kadar dinlenebilmek. Bu dinlenme işte 2-3 dakika civarı genelde uygun olmaktadır. Ve bir diğer önemli nokta da yaptığınız tekrarları böyle 20 tekrar civarında tutmayın. Yine yaptığınız tekrarlar kas büyümesini, yani hipertrofiyi en fazla yükseltecek aralıkta olmalıdır. Bu da önceden hep bahsettiğimiz gibi 8-10, 8-12, Tekrar aralığında olmalıdır. Şimdi bu söyleyeceğimi pek çok ektomorf vücut yapısına sahip kişi beğenmeyecektir, sevmeyecektir, bana kızacaktır ama bu maalesef çok önemli. Nedir bu? Kardiyoyu azaltın, kardiyoyu limitleyin. Çünkü biliyorum belki çok seviyorsunuz, koşmadan duramıyorsunuz, her hafta böyle kilometrelerce koşmak istiyorsunuz. Bu çok güzel bir şey ama bu videodaki bahsettiğimiz gibi amacınız kas kütlesini arttırmak ise bu sizin yararınıza değil zararınıza çalışacaktır. Tabii ki kardiyonun sağlık faydalarını gösterecek kadar yapılması önemlidir. Bundan neyi kastediyoruz? Haftada işte bir, belki iki kere 30 dakikayı geçmeyecek civarda orta şiddette kardio yapmalısınız. Ama gidip de kendinizi saatlerce koşmaya adarsanız bu sefer bu kilo almak için zaten bu değerli kalorileri fazladan fazladan yakmış olursunuz. O yüzden bize kızmayın. Bu amacınıza ulaştıktan sonra zaten kardiyoyu tekrar arttırabilirsiniz. Ve son olarak size bu bütün anlattıklarım kadar önemli olan iki tane şeyden bahsedeceğim. Birincisi, düşük stres seviyesi çok önemli. Çünkü stres ne kadar fazla olursa vücudun bu kendi daha yapıcı bir hale getirmesi, kasların onarması, yeni kas oluşturması o kadar zorlaşıyor. Biliyorum söylemesi kolay, yapması zor bir şey bu ama sizi daha sakinleştiren, stresinizi azaltan aktiviteleri bulmaya çalışın. Artık bu derin nefes alıp vermek mi olur, dışarıda yürümek mi olur bilemiyorum ama bu gerçekten önemli. İkincisi de uyku. Uyku en az 7-8 saat her gün almanız gereken bir olay. Çünkü siz uyurken vücudunuz salgıladığı hormonlar sayesinde kasların tamiratını gerçekleştiriyor ve kas oluşumunu aslında bu şekilde sağlıyorsunuz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bundan bir sonraki videoda mezomorf vücut tipinden bahsedeceğiz. Aynı şekilde nelere dikkat etmesi gerekiyor beslenmede ve egzersizde. Herkese iyi sporlar.